Evet, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Çok uzun zamandan sonra nihayet Kırmızı Başlıklı Kız'da yeniden karşınızdayım. Öncelikle benim klasik bir lafım var ya, hayatınızdan bir dakika çalmak zorundayım. Çünkü mazeretlerimi sıralayacağım. 2 haftadır çektim çekeceğim işte video geldi gelecek diye diye sizleri beklettim, üzdüm. Bazılarınızı hayal kırıklığına uğrattım ama bugün o tweet'i attım. Kesinlikle geliyor diye ve gelecek. Neden gelemediğini de hemen söyleyeyim. Ben yurt dışındaydım 5 gün boyunca. Almanya'da fuardaydım. Onun öncesinde 2 gün gerçekten çok sıcaktan dolayı çok rahatsızlanmıştım. Yani rahatsızlanmıştım dediğim işten geliyorum. Yayın yapıyorum, artık bayılıp kalıyordum hani peşine. Bugün yayınım yok. Bugün çarşamba, siz bunu perşembe izleyeceksiniz. Evet. Nihayet ve sizlere söz veriyorum. Bu serinin belli takipçileri var. Hani bir Counter gibi bu 30-40 bin vurmuyor ama bir hani 15 bin, 10 bin, 15 bin arasında kendine has takipçisi var. Vaktinde Alice'in olduğu gibi. O yüzden az çok sabırsızlığınızı anlıyorum. Ve söz veriyorum bundan sonra en az haftada bir bölüm gelecek. Hatta mümkün olduğunda 2 bölümü de zorlayacağım. Çünkü çok fazla serimiz var biliyorsunuz. Umarım beni affetmişsinizdir. 1.24, 1 dakika 10 saniye çalmışım. Hadi başlayalım. Evet. Tabi nereden başlatacak? Neyse. Hem de hatırlamış oluruz. Tam burada kalmıştık zaten. Lağımlardan hani hatırlayacaksınız geçen bölümde sizleri...
The Wolfe Industries headquarters,
Bir dakika. Sizleri kanser ettiğim için bu arada tekrar tekrar özür diliyorum. Eğer bir yerde... Ya nasıl görmedim ben o fareyi bilmiyorum. Herhalde bir yandan bıdır bıdır konuşmaktan geçen bölümdeki o fare puzzle'ını geç çözdüm. Neyse, bundan sonra daha dikkatli olacağım. Ya da editleyeceğim. Kanser olmayacaksınız. Tamamını izleyip. Devam.
where the factory staff had their office, where my father used to slip away.
<clears throat> Burayı tekrar hatırlatalım. İşte fabrika, babamın köle edildiği, yani çalıştırıldığı ve başına bu işlerin geldiği.
It's in this awful building that his lifeless body was found, a bookcase covering his chest, the collected works of Da Vinci accompanying him in eternal rest.
<clears throat> Cesedi burada bulunmuştu. Göğsüne düşmüş bir kitaplık vardı. Da Vinci'nin
Early that Thursday morning, Hawthorne set up stalls and goods.
sonsuzlukla bilmem nesiyle ilgili kitaplar varmış.
When word of his death reached the market and a friend of father was summoned to bring the bad news to the Wolves.
Pazara bu ölüm haberi gider gitmez arkadaşlar hemen toplanmış, şey yapmışlar falan. Haberi de bunlara iletmişler. Şimdi hatırlayacağım. 2 hafta oynamayınca biraz manyak oldum ama alışırım. Sessiz gitme şu. Bakayım burada kaç kişiler? Çok kişiler. Şimdilik gerek yok. Yukarılardan bir trik vardır. Ki ben konuşurken kesin yine bir şeyler gösterdi. Bu niye almıyor? Aldı. Günlükleri merak etmeyin. Günlükler aklımda ama şimdi o kadar uzun zaman geçti ki oyuna adapte olmalıyız. Evet, burayı göstermiş. Ama geçilmiyor. Ha, şuradan. Ha.
4 tanesiyle belki vurkaçla falan kapışırdım ama ne gerek var? Bu kurşun askerler de tabi bu durumda ya
Good thing I'm not afraid of heights.
Allah'tan yükseklerden korkmuyorum diyor. Oo, yol boyunca askerler varmış. Onları kessem öbürleri biçer beni. Şimdi burada hizayı bak nasıl tutturamayacağımı görün. Acaba şu anda doğru yerde miyim mesela? Serbest kamera olmadığı için deniyorum vallahi. Hop. Aha. Güzel. Şimdi bu kutuyu ittireceğiz herhalde. Şu günlüğü de alayım. Aşağıda kesin bunu iteceğim bir yer var. Ya da kıracağım. Hayır, kırdırmıyor. No. Şu ağır vuruştu. Neyse, bakarız. Şu moda geçmeyeyim, gücü harcamayayım. Ha, bu tabela kalktı ki ben oradan zıplayıp karşıya geçeyim. Tamam. Ya bunun bir esprisi, ha, üzerine çıkıp şuraya çıkacak olmam değil mi? Değilmiş. Şuraya. Ha. Aa, bunun bir esprisi var. Bir dakika, kafayı yiyeceğim. Tamam, buraya çıkıyorum da. İn, sal kendini. Kırılma değil. Üzerine çıksam. Şuradan da direkt çıkabiliyorum ki buraya. Bu da değil. Acaba senin esprin ne? Sana neyle saldırabilirim? Allah Allah. Neyse şimdilik hani tamam, eyvallah. Bravo. Oh boy. Bu yetmedi. Karşıda zıplanacak yer yok. Bak onunla ilgili bir şey var, ben biliyorum. Babam karşıya iki defa sıçrayayım da nereye ineyim sıçradığımda? Bu değil işte yol. Bu da enteresan bir bug oldu. Ya ben dayanamıyorum. Ben kendimi bir aşağı atacağım ya. Şunu da bir ineyim bakayım. Oradan zıplasam orada öleceğim. Oo, can gidiyordu değil mi? Pekala, şöyle yapacağım. Bu da işe yaramadı. Manayı da boşa harcamış. Vur. Bu da değil. Oradan zıplasam da öleceğim. O da kesin. Tamam. Peki, mantıklı düşün. Kendimi şuradan aşağı atsam.
Ha bir dakika, orayı açtım. Mesela dönüp burayı açsam. Dön lan arkanı. Sadece bu ikisini tenhada yakalasam. Oh no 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 no. Guys guys guys. Guys. Oha bırakmıyorlardı peşimi. Hop. Ulan harikayım. Oh sakin çocuklar. Çocuklar hızlısınız daha. Allah'tan vururken durmak zorundasınız. O şeyi sonra alırım ya.
When Mother was my age, she came here every week.
Aa bölümü geçtim. Ha. Annem benim yaşımdayken her hafta buraya mı geliyordu?
Granny's healing potions attracted crowds from near and far, as did Mother's smile.
Gelirdi. Anneannemin uzaktan ve yakın diyarlardan bulduğu şeyler, otlar, böcekler, iyileştirme şeyleri buradaydı.
She loved the market, the smell, the noise. My, but she was courted by the bravest of Ulrika's boys. Until one of them crossed the line, and Granny decided to keep her safe.
Neyse sonra bir çocuklardan biri bu Granny'nin ay!
She was a vision. My memories of her have faded, but I still remember my mother being very, very pretty.
Lan! Geçmemişim bölümü.
Aha! My carriage awaits.
Hı, hı. Çıkamıyorum. Aha çıktım. Fuck you. Hadi görüşürüz. Buradan nereye gideceğime dair hiçbir... Aha gittiler. Vallahi beni bırakıp gittiler. Sanırım bug'lı geçmiş olabilirim. Yapmadığım şey değil. Bence bir şekilde o sandığın, yani o sandığın bir şey, o sandıkta bir şey yapacaktım. İttiremedim, kıramadım ama bence bir şey olacaktı. Sonra diğer şey de açılacaktı. Hani diğer tabela da kalkacaktı. Ondan sonra fıt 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 zıplayıp tepelerden bunlarla hiç muhatap olmadan devam edecektim. Ama ne yaptım? Harika Skyrim yeteneklerimle yine herkesin içine girip kaçmayı başardım. Neyse, o hikayede diyordu ki anneannesinin de çevresinde şeyler, çocuklar, evlatları varmış. Ama bir tane sınırı geçmiş. Hani artık terbiyesizlik, ahlaksızlık yapmış. Ve Granny babaannesi, anneannesi değil, fark etmez. Babaannesi onu şehirden uzaklaştırmaya karar vermiş. Şimdi şu kesilir. Kesilmez. Şuraya çıkılır. İşte benim bak tersten gitmeye çalışsam falan filan bir şekilde buraya gelecektim. Çünkü bu arabayı görür görmez aha işte arabam gelmiş, my carriage awaits dedi. Buradan buraya zıplayabilirim. Şunu kestim.
Ha burada puzzle gibi bir şey var. Hadi canım diyeceksiniz. Diğer tarafa atlamayayım. Bunları ezce... Aha buldum. Tabii ki bunu kesip üzerine bineceğim. No! Şuradan yetişir. Oo yetişemem. Tamam. Ama çözdüm. Olayı çözdüm. Tekrar gelsin arabam. Yolla tekrar. Hop. Şimdi gel. Buradan buraya çık. Koş koş koş. Paralel git. Üzerine in tekrar. Harikulade. Buradan da buraya tutun. Üzerine çıktım lan direkt. Buradan buraya. Evet. Buradan da kaç kişisin? Ha bunu teke tek de her türlü öttürürüm. Akıllı ol lan. Nasıl ya? Elektrikli bir şeymiş o. Güçlüymüş. Teke tek de demek ki artistlik yapmayacağız. Nasıl alamadım ya? Bir dakika tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim, bana ne? Yok tamam. Bununla savaşmamamız gerekiyormuş. Hiç delikanlılığa tribe girmeye gerek yok. Zaten ben de genç çıtı pıtı bir kızım. Saçmalamayın arkadaşlar. Herkesi de dövemem. Sinsi sinsi giderim. Fınt fınt. Heh. Ah yakalandım. Biraz da şey. Hamlamışım, tuşların yerini unutuyorum. Sağ şeyi kullanacaktım. Bununla muhatap olmadan o kapıyı aç. A, kapı açık zaten. Bu kol neyi çeviriyor? Dayanamayacağım, çevireceğim yani o kolu. Çevirdim mi? Neyi çevirdi peki bu? Dur be, bir şey denedim ya. Hemen ne geliyorsun? Geliyor mu la hala? Döndü, bir şeyler oldu orada fark ettiyseniz. Pekala. Ah meyve tabağı, bayılırım. Meyve sepeti. Wow. O zaten oradan geçmem gerekiyormuş. O zaman harikaymışım ben. Hiçbir şey kaçırmadım. Blup. Aşağı inip bence şey yaparım. Gene kaçabilirim ya. Biraz tırsıyorum ama. Bence kaçabilirim. Şu gitsin de bir. Altta kurşun askeri görüyorsunuz. Psst, git buradan. Get out. Move bitch. Get out the way. Get out the way bitch. Get out the way. Guys, guys, guys. No. No, no please. Fuck you guys. Hu hu.
Allah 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 Allah. Ne oldu lan? Artistler buraya kadarmışsınız. Benim süper yeteneklerim karşısında çaresiz apır sapır kaldılar böyle. Şimdi batırmadan ilerleyip, yalnız işte şurada bence batırırsam şurada batırırım. Kamera serbest açı olmadığı için tam yerimi hizalayamıyorum ama şurada bir yerde. Evet. Şu kolu tekrar çevireceğim. Yok, çevrilmiyor. Ya şu kasa ne yapıyor ya? Neyse, eninde sonunda bence o kasaya da işimiz düşecek. Ben şimdi buradan gideyim. Hop. Bir dakika kanka. Koşarak zıplamam gerekiyordu o zaman. Tamam. Bir şey kaybetmedik, merak etmeyin. Hop. <clears throat> Güzel. Buradan da sal kendini de, şunları da kıralım. Bu ne? O çıkan şey ne? Baloncuk. Alamıyorum onu. Bug'lı. Şimdi buradan şuraya zıplayacağım. Buradan şuraya. Evet.
Once again, my trusty axe comes in handy.
Heh. Yine güvenilir baltam ne kadar işe yarar olduğunu gösterdi. Aklım hala o kasada.
Looks like time stood still here.
<clears throat>
The smell of old books, pencils, and ink stains on the floor.
Görünen o ki zaman burada donmuş. Eski kitapların kokusu, kalemler, yerdeki mürekkep izleri.
That's my father, for sure.
Burası benim babamın bulunduğu yer. Orası, o kesin.
Father spoke in drawings, more often than in words.
Babam çizimlerle bana konuşmuş. Cümlelerden çok çizimlerle anlatırdı.
Charcoal was his mother tongue. He sketched the most beautiful stories I've ever heard.
Kömür onun resmen diliydi. Kömürle çiziyor. Evet, bakalım şimdi burada babamızın şeyine dair. Aa, zıplattırmıyor. Aa, şey. Ne deniyordu buna? Neydi? Allah'ım kar küresi diyeceğim. Değil, ne alaka? Neydi? Müzik kutusu.
Grace! What is she doing here?
Grace, onun burada ne işi var? İsim vermiş.
With no mother to tuck me in, it was this tiny woman who stood by my bed and lulled me to sleep.
Beni kabul edecek bir anne yokken bu küçücük kadın huzurla uyumamı sağladı.
Father made her in 22 days.
Babam onu 22 günde yaptı.
My thumb-sized comfort. I named her Grace.
Ve Grace adını verdim.
I forgot all about her.
Tamamen unutmuştum onu.
She used to protect me from imaginary monsters.
Benim hayali canavarlarımdan korurdu.
I hope she works her magic on real ones, too.
Beni hayal canavarlarından korurdu.
Bu arada evet, dünkü yayında bana söylediğiniz yapımcı stüdyo kapanmış diye tabii üzüldüm. Her zaman söylerim yani <clears throat> Alice, Kırmızı Başlıklı Kız, Contrast bu tarz masalsı ve özellikle hatun kahramanların öne çıktığı oyunları her zaman severim ben. Oynamayı da çok sevmişimdir. Üzülüyor insan. Burada bir şey var kullanabileceğim.
Father's notes, scattered and fragmented, like his mind often was.
Aha, pederin notları. Parçalanmış ve dağılmış. Onun zihni de öyleydi zaten.
Pinocchio, you rascal.
Dağılmış yani. Pinokyo.
I tell your story night after night. If only my little girl knew how much you and I are alike.
Senin hikaye masallarını gecelerce anlattı.
Living a life with many strings attached, with an ever-growing nerves to pay all the bills.
Keşke kızım seninle ne kadar birbirimize benzediğimizi söyleseydi.
If only we could cut the cords.
O kadar çok yerden bizi çeken, bağlayan şeyler var ki.
Am I a creator if what I create destroys? Is a toy still a toy on the devil's playground?
Benim yarattıklarım şeyler yok ediyorsa başka şeyleri hala oyuncaklar mıdır?
It pays the bills. It feeds my child, but it kills innocent people and me on the inside. Oh, Father, what dark thoughts wandered through your bright mind?
Vay be. Yani oyuncak şeyleri de yapıyor. Tamam, onu okuyacağım. Hani ben oyuncaklar yapıyorum ama bu oyuncaklar şeytanın eline geçtiğinde hala oyuncak mıdır? Şu şeyi bahsediyor işte. Aşağıdaki lavukları.
Dear Mr. Wolf, after careful consideration, I have decided to resign from my function at Wolf Industries.
Patrona yazıyor. Sevgili Mr. Wolf, çok dikkatli düşündükten sonra fabrikadaki işimden ayrılmaya karar verdim.
I hereby give you my 2 weeks' notice. Sincerely, Joseph R.
Size 2 haftalık notum veriyorum. Hani 2 hafta önceden haber veriyorum.
So Father quit?
Yani babam işten ayrılmış mıydı?
I didn't have a clue.
Hiç bilmiyordum.
Wolf must have really screwed his mind. If only we knew.
Wolf gerçekten onun zihnini mahvetmiş olmalı.
The letter's date. That's when Father died.
Oo, istifa mektubunun tarihi babamızın da öldüğü gün. Yani haber alınır alınmaz Wolf gerekeni yapmış pedere. Şerefsiz, çiyan, köpek. Aa, sen konuşuyor mu lan? Konuşak mı? Arkadaşım motosikletin arkasına pet şişe mi takıyorsunuz? Neyse gitti. Müzik kutusunun şeyi ne kadar güzel değil mi? Bu ne be? İşkence makinesi mi?
Is that what I think it is?
Bu düşündüğüm şey mi?
Did my father do what I think he did?
Babam düşündüğüm şeyi mi yaptı?
He told me he designed toys.
Bana oyuncak tasarladığını söylerdi.
This aren't suitable for little girls and boys.
Bunlar ama küçük çocuklar için değil.
Did these tin cadets, whom I've slaughtered by the Originate from your mind?
Baba Bu öldürdüğüm, yok ettiğim şeyler, tenekeler senin eserin miydi?
This can't be true. This isn't you.
Bu gerçek olamaz.
This is not you.
Bu sen değilsin.
I came here looking for clues, but now I'm even more confused.
Vallahi kırmızı, ben de bilmiyorum yavrum. Artık kırmızı diyeceğim kısaca.
I need some air.
Temiz havaya ihtiyacım var dedi ve yalnız babamızın bilemiyorum. Bu müzik niye girdi? Çanlar çalıyor, alarmlar çalıyor.
Damn, so much for going unnoticed.
Lanet olsun, yakalandık.
Change of plan.
Planları değiştiriyoruz.
Catch me if you can.
Hadi bakalım. Sıkıyorsa yakala oynayacağız. Wow. Oh, oradan da adam çıktı. Koşma hangisiydi lan? Ha. Ben koşunca onlar da koşuyor ama. Batırdım galiba. Yo. Wow. Lan geliyorlar. Fuck you guys. Wow. Wow. Oh no. No. Abi ne yapıyorsunuz? Ne biçim bölüm bu? Buradan mı giriyorum? Hayır. Ha, girdim. Başardım galiba. Parkurcu diye başarım geldi. Tek denemede be. Güzel. Evet. Bence güzel, hararetli kıvamında bir bölüm oldu. Yalnız babamız hakkında açıkçası ben de kıllandım. Hani babamız tabii kıymetli, yani oyundaki babamızdan bahsediyorum, normalden değil. Babamız kıymetli bir tanemiz. Her şeyimiz ama eğer böyle bir işe girdiyse bu teoriler, ya bu gördüklerimiz, hani derler ya gözüme mi inanayım? Yani gözümüze inanırsak bir sıkıntı var. Artık olan biteni önümüzdeki bölüm çözeceğiz. Günlükleri de ben hızlıca bir okuyup size bilgilendirme yapacağım. Hatta gösteririm birkaç tanesi önümüzdeki bölümlerde. Vallahi iş biraz çetrefilli, ben onu diyeyim. Evet efendim. Umarım keyif almışsınızdır. Merak etmeyin. Daha sık gelecek ve bu seri tabii ki bitecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Ah be kırmızı yavrum.